Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız üzere YouTube kanalı nasıl açılır size onu göstereceğim, onu öğreteceğim. 2018'de bu videoyu çekmiştim. O videoya çok fazla rağbet gelmişti. Yaklaşık 27.000 kere izlenerek kanalımızın en fazla izlenen 6. videosu olmuştu. Değişen birkaç bir şey olmakla beraber çok fazla rağbet görüldüğü için o videoyu yeniliyorum. Sağ üstteki i butonuna tıklayarak tabii ki o videoyu da izleyebilirsiniz. O zaman vakit kaybetmeden haydi videomuza başlayalım. Şimdi ilk olarak YouTube'umuzu açıyoruz. Evet, karşımıza böyle videoların olduğu bir sayfa geldi. YouTube ana sayfası geldi. Sağ üstteki profil fotoğrafımızın üstüne tıklıyoruz. Sonra burada ayarlar kısmı var. Şurada görüyorsunuz. Bu ayarlara giriyoruz. Kanalımız Yiğit Pekyiğit falan diyor. Buraya mavi ile küçük küçücük yazmışlar. Kanallarınızı ekleyin veya yönetin diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada benim ve ailemin kullandığı kanallar var. Şu da zaten bizim kanalımız. Kanal oluştur artı kanal oluştur simgesine basıyoruz. Sonra böyle bir ekran geliyor karşımıza Google'dan. Yeni bir kanal oluşturmak için marka hesabını oluştur. Bu marka hesabınızı kişisel hesabınızdan farklı bir adı olabilir. Örneğin işletme adınızı veya seçtiğiniz başka bir adı kullanabilirsiniz yazıyor. Marka hesabı adı girmemiz gerekiyor. Bu marka hesabı dediği YouTube kanalımızın adı. Ne olsun? Burada kardeşim oluşturduğum <laughs> şeyler gözüküyor. Kardeşimin de kanalına i butonundan ulaşabilirsiniz. O da biraz hep benden görerek heveslendi, videolar çekiyor ara sıra. Neyse biz konumuza geçelim. Benim daha çok oyunlarda kullandığım bir lakabım var. Peki. Yanlış oldu, bir dakika. <laughs> P büyük olacaktı. Neden peki diyorum? Soyadım Pekyiğit bildiğiniz üzere. Yiğit'i çıkardım, Peki kaldı. Neyse, bunun pek bir önemi yok. Siz kendi istediğiniz adı koyabilirsiniz. Oluştura tıklıyoruz, mavi oluştura. Ve gördüğünüz üzere kanalımız geldi. Şurada bizim diğer hesaplarımız gösteriyor. Kanal seçin. Biz oluşturduk burada. Abone yok yazıyor tabii ki daha şimdi oluşturduğumuz için. Peki tıklıyoruz kanalımıza. Gördüğünüz üzere kanalımız oluşturuldu. Bu kadar basit. Profil fotoğrafını buradan değiştirebilirsiniz. İsmini değiştirebilirsiniz. Kapak fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Mesela burada oluşturduğumuz kanalın stüdyosuna geldik. Buradan kanalın banner'ını, yani kapak fotoğrafını, profil resmini, sağ altta görünen video filigranını falan değiştirebiliriz. YouTube stüdyomuzda para kazanma, bir sürü şeyler var. Tabii video attıkça burada videolarınızın detaylı bilgilerini, görüntülenme sayılarını, ilk diğer 10 videoya göre nerede olduğu her şekilde gösteriliyor. Şimdi biz kanalımıza geri dönelim. Evet, kanalımıza geri döndük. Gördüğünüz üzere bu kadar basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Eğer beni bu videodan tanıdıysanız hemen kanal profil fotoğrafıma tıklayarak kanalıma girebilirsiniz. Kanalımda gerçekten eğleneceğinizi, bir şeyler öğrenebileceğinizi düşünüyorum. 2018'de çektiğim bu video çok tutmuştu. Umarım bu videoda öyle tutar diyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza bir göz atın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.